Ya bu ye- yemekler o kadar güzel, lezzetli olmuş ki.
Yeme desene Necmi, yeme de.
Yedikçe yiyorum.
Sarmayı kaldır kız.
Yani doydum ama yemeden vazgeçemiyorum.
Yok değilsin dayım ya.
Çok güzel olmuş, çok lezzetli yani. Eline sağlık yeğenim.
Tanecik dayım benim.
Çok, çok güzel.
Başka da yok zaten. Başka da yok. Herkese selamlar. Şimdi bugün misafir hazırlığı videosu ile sizlerle birlikteyim. Yarın misafirlerim var. Bugün dört çeşidi birlikte hazırlayacağız. İçli köfte, yaprak sarması, tatlı ve kurabiyemi bugünden hazırlayacağım. Hemen şimdi içli köftenin kıymasını kavurmayla başlıyoruz. O zaman gelelim. Ocağımızı yakalım. Kıymamızı atalım. O kavrula dururken biz soğanları soymaya başlayalım. Hem yaprak sarması için hem de içli köfte için soğan doğruyorum. Soğan doğramayı seven var mı ya? Gerçekten çok merak ediyorum. Ben hiç sevmiyorum da. Şimdi onları elimde doğrayacağım ama şey yapmayacağım, robottan geçirmeyeceğim. Böyle başlıyorum. Ben şimdi tabii e, içli köfteyi altı kilo kıymadan falan yapınca çürük çıktı. O zaman soğanları elimde doğrayamıyorum tabii ki. E, robottan geçiriyorum ama şimdi bir kilo kıymadan yapacağım için e, elimde doğrarım zaten. Merak etmeyin, şimdi size bu soğan yerini izlettirmeyeceğim. Hop, geçecek şimdi. Ne dedim size? İzletmeyeceğim o kısmı. Soğanları doğradım, geldim. Şimdi içli köftemi, yaprak sarmamın içini yapıp geliyorum. İçli köfte içimi yaptım. Bol cevizli şekilde içini hazırladım. Şimdi o soğusun. O zaman içini kapatacağım, koyacağım bulgurlarını. Yaprak sarmasının içini de hazırladım. Onu da saracağım. O da dinlenirken o sırada tatlıma geçeceğim. Etrafını toparladım. Şimdi yerimi de sileyim. Hemen tatlıya geçiyorum. Şimdi çilekli pasta yapacağız. Önce pandispanyasını hazırlayalım. Yumurtalarımı alayım yanıma. Artık mikser kullanmıyorum. Yağını ve suyunu dökelim. Nişastasını ekleyelim. Nişastayı da eleyecektim. Neyse artık unumuzu eleyelim. Bir yandan karıştıralım.
Fırınımı açtım. Şimdi ben bunu halılı yerde şöyle yere vurmaya gidiyorum. Çünkü burada halı yok. Böyle yere vurup kabarcıklarını alırsanız kekiniz güzel kabarır. Geliyorum. Pastamın çilek sosunu döküyorum şimdi. Evet, bir çeşitim hazır. Çilekli pastam. Arkadaşlar şimdi böyle ipincecik bir yaprakla yaprak sarması sarıyorum. İçini de biraz kavurdum. Çünkü bu yarım saatte pişer. Yapraklarımı sardım. Şimdi onları dik şekilde tencereme diziyorum. Bir tencereyi doldurdum. Bu iki kilo oluyor. Şöyle buzluğuma da bana kaldı bir poşet. İnce yaprak diye de üzerine not aldım. Çünkü bu yarım saatte falan pişecek. Şimdi de içli köftelerimi dolduruyorum. Şimdi böyle akşamdan hazırlıyorum. İçimi yapmıştım zaten. Yarın son dakika kızartacağım bunu. Şöyle bol şekilde her zamanki gibi içini dolduruyorum. Kapatıyorum. İçli köftelerimi de bitirdim. Bir çeşitim daha hazır. Evet, pastamızı da süslüyoruz. Kızım yapıyor. Şimdi fındık kurabiye yapıyorum. Böyle hamurlardan ufak ufak alıp içine bir adet fındık ekleyip yuvarlıyorum. Fırından çıktıktan sonra üzerine de pudra şekeri ve tarçın karışımı ilave edeceğim. Çok güzel bir kurabiye oluyor.
Sofra hazırlayanın eline sağlık. O kadar güzel olmuş ki hangi birini söyleyeyim. Her, hepsi birbirinden tatlı, birbirinden lezzetli olmuş. Sağ ol, var ol, hele sarman.
Afiyet olsun dayı. Coşturdun.
Yani çok güzel.
Yürüyor.
Her yerde bu sarmayı ben görmedim de yemedim.
Yürü be baba.
Kim tutar seni? Ver. Al.
Daha yiyek mi yemeyek daha?
Ye ki.
Ha.
Devam edelim.
Baba daha yeme.
Ha, yeter.
Yemek yerken
Daha bağırtımı çekme.
Ya bu yemekler o kadar güzel, lezzetli olmuş ki.
Yeme desene Necmi, yeme desene.
Kaldır şu sarmayı, kaldır kız.
Yedikçe yiyorum. Yani doydum ama yemeden vazgeçemiyorum.
Yok desin dayım ya.
Çok güzel olmuş, çok lezzetli yani. Eline sağlık yeğenim.
Tanecik dayım benim.
Çok, çok güzel.
Başka da yok zaten. Başka da yok.
Tamam mı? Yeterli mi?
Sevgili Parkı'ndan buraya da yani sizin oradan her şekilde iki vesait.
Babam şimdi bunları da bitirecek. Hepsini verme. Kendini tutamıyor.
Buradan bize de kalmayacak.
Aha.
Bize kalmayacak.
Tek vesait olsa da yürüme yeri
Buyurun Nurhan Hanım.